Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyorum. Mortis'i 1000 kupa yapmaya çalışıyorum. Gün 1. Şöyle hadi başlayalım o zaman. Haritamız böyle. Pusacağım. Başlayalım. Evet, rakiplerimiz böyle. Şöyle. Yanımızda Lily, Rico falan var. Şöyle aksesuarımızı basalım hemen. Şöyle Lily gelirse ölürüz. Evet, Rico orada. O da aksesuar bastı. Bekleyeceğiz birazcık. Evet arkadaşlar, şu an ilk 5'e girdik. Çok güzel oldu. Eksi yemem. Zor yemem. Yapmayacağım. İlk 3'e de girersem güzel olacak. Şöyle şuradaki çalıya gideyim. Ortaya gitmek istemiyorum. İlk 3'e girince zaten maçı salacağım. İkinci olsam yeter bana. Bekleyelim. Evet. Spike bayağı güçlü. Mortis güçlü. Ah be. Dördüncü oldum ama. Bir şey olmaz, evet. Ve Mortis'i de öldürdüler. Şöyle Star Drop'umuzu da açtık. Artı 7 aldık. Başlıyoruz. <clears throat> Rakip Buzz geldi. Bir de Edgar zor. Evet. Edgar oradan geçsin. Evet, gol sıkıntı bizim için. Uzaktan tarayıp öldürebilir bizi. Şuradaki koltuğu ben alacağım. Canı azaldı biraz. Sana dalasın var Colt. Benim moralim herhalde gördü. Evet, gördü. Şurada bir koltuğu aşağıda, bir koltuğ yukarıda. Evet. Orada var kolt bir tane.
Bir kişi olursa rahatım. Yakalamaya çalışıyorum. Kolt'la. O süper şey varmış Colt'ta. Aşağımızda Buzz var. Colt çalıya girerse kötü, ortaya girerse. Evet, teşekkürler Ems. Ems, Ems, Ems. Dördüncü veya üçüncü olduk. Evet, inşallah üçüncü olmuşuzdur. Ve dördüncü olmuşuz. 6, 8. 40 oldu. Son 6. Şöyle ben bir kulüp kuracağım. Evet, benim ismim var. Şuradan Mert'in kulübü kuracağım. Aile dostu değilmiş Mert'in kulübü. Kardeşim var burada. Burada da Brock var. Abisi. Ben kulübü kurduktan sonra ya videoyu tekrar başlatacağım. Evet. Kulübü kurdum. Burada böyle bir kulüp. Zaten önceden vardı ama orada aktif olan yoktu. Şöyle. İsterseniz bu kulübe gelebilirsiniz. Ben de gireyim. Siz isterseniz. Yani böyle arkadaşlarım hepsi. Bu da Mert. Devam. Devam. Evet, rakiplerim yine zor, yine zor. Bu çok. Yani benim üstlerim dolmaması lazım. Belki yarın da gelebilir video. Abone olun. Like atın.
Abone olursanız bildirimlerinin hepsi tümünü de açarsınız. İnşallah açar mısınız? Yani açın. Evet, Bibi Draco'yu aldı. Draco orada aksesuar bassaydı ölmezdi. Şuradan şöyle kaçayım. Burada Edgar var bence. Var mı? Bibi hayır, Bibi hayır, Bibi hayır. Bibi lütfen. Bibi teşekkürler Bibi. Yani bir şey demeyeceğim. -5. Bir şey demeyeceğim yani. Evet. Hakan girmiş oyuna. Şöyle bir bakalım Hakan'a. Yeni gelen moda oynuyor. Şuradan Angelo çıkarmış. Yeni karakter. Öyle basmayacaksın. Hakan öldü. Öyle basacaksın işte. 3'e 3 oynuyor herhalde. Evet. Otomatik basmayacaksın Hakan. Basılı tutup atacaksın. Bu otomatik bir karakter değil. Ha, öyle basacaksın işte Hakan. Öyle değil Hakan. Maçına Dilan Polat gelmiş. <laughs> Şu an videoda olduğunu bilmiyor.
Belki onunla da video çekerim bir gün. Ha, bir de bugün bayram. Bayramınız kutlu olsun. Beni izleyen var mıdır bilmem, yoktur. Evet. Oyunun bir bitmedi be Hakan. Videomu mahvetti. Devam. 960'a kadar oynayacağım. Belki bir daha video çekerim bugün. Üst üste iki video. Ya niye daldım? Can az diye daldım. Of. Ben 960'a kadar kasabileceğime inanmıyorum şu an. Oyundan çıktı mı? Çıktı, evet. Şimdi 1000 kupa kasmayacağım. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bayramınız yeniden kutlu olsun.